Yanlışlıkla videoyu bitirdim. Bu arada yok.
Şöyle arkadaşlar çökmüş. Şöyle yastık da var.
Bak ilk üst katı bayağı bir çökmüş.
Arkadaşlar böyle çökmüş.
Üst katı çok kötü.
Kanka orada kafa var. Orada kafa var.
Ya
Ya yürü git.
ya işte.
Şöyle arkadaşlar. Şurada battaniye var.
Ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım.
Ege küfür etme.
Küfür etme.
Burada değerli bir şey var mı?
Bir şey mi?
Arkadaşlar şöyle.
Arkadaşlar üst kat üst kat şuna bak tamamen çökmüş.
Oğlum üst kat var. Yusuf niye? Niye girmiyorum kanka korkuyorum.
Bak birisi gelirse bak.
Kanka
Kanka tut diye bir ses geldi. Harbi tık diye ses geldi.
ya.
Arkadaşlar eskiden burada
Girmeyin girmeyin.
Ben bunu kaçalım.
Korkuyorum.
Ben kamera sen git.
Ben korkuyorum. Ama tak, takip, takipçilerimiz için her şeyi yaparız.
Köpeklere mama vermişler.
Evet burada poşetleri var.
Böyle.
Kadın sesi.
Hayır. Tahiti mi ölmek mi?
Bir sessiz olun.
Oo! Oğlum doğru.
Çığlık sesi geldi.
Doğru sesi geldi.
Vallahi billahi çığlık sesi geldi.
Aa, aa, İnşallah.
Kanka, kanka yemin ederim bir şey duydum.
Dur.
Ah! diye bir ses geldi.
Yardım edin dedi birisi duydunuz mu? Ben ettim ya mal.
Miran demişti. Miran yok. Gelmedi.
Hayır Ege dedi Ege Ege.
Ben dedim.
Miran, Miran nerede?
Arkadaşlar şimdi tuvalete girmeye çalışacağız.
Beyler şurada var.
Arkadaşlar şimdi tuvalete gir- Şurada mama koymuşlar.
E,
Kanka.
Camlar kırılmış.
çekilin çekilin.
Tuval.
Ses vardı. Ses vardı.
Burada cam var.
Hmm diye ses vardı.
Sakin.
Bekle sessiz olun. Herkes sessiz olsun.
Giremiyorum.
Onu ne satayım? O ne? Ha Çağatay'dan hareket etmiş.
Ya.
Ya hadi oğlum. Ya girin.
Giremem.
Ya düşüyordu.
Ha. Kanka bak.
Korkuyor.
Kurgu yapmayın da daha çok korkarız.
Arkadaşlar tabaklar varmış eskiden.
Aa tabak var.
Daha yeni mi görüyorsun?
Biz yaptık. Taşlar taş yaptık. Bekle.
Miran cama taşı.
Arkadaşlar şu...
Bir dakika. İp var. İp olabilir kanka.
Ee kanka. Ya Çağatay var.
Hadi gelin girek buraya.
Boşluk var, boşluk var, boşluk var.
Boru.
Kim benimle buraya girer?
Burada.
Tamam gelin tuvalete
Boru.
Kanka
girelim.
Çöker çöker.
ooo ses var.
Hayır ses yok.
Tuvalete girelim.
Ses var.
Kanka.
Kanka yukarıda köpekler de var ya.
Korkutma korkut.
Çöker burası çöker.
Kanka.
Arkadaşlar şu an çok eski.
Ya hiçbir şey olmayacak. Kanka adam olan benle gelir.
Şu odayı göstermedim yine.
Adam olan ben gösterdim.
Ben de.
Adam olan adam olan benle gelir.
Söyle.
Baba bak.
Tuvalete girebildiniz mi?
Ben yaklaştım bayağı.
Ben girmem.
Şöyle arkadaşlar.
E niye en arkadan ben gidiyor?
Gel.
Çok karanlık.
Oradan
Gir.
Ben ben girmem.
Ananı satayım. Ananı satayım.
Ya yalan yapıyorlar.
Korkutuyor. Şöyle.
Gel gel. Ya yalan yapıyorlar ya.
Yalan zaten.
Kanka kurgu yapınca tık tık diye bir ses geldi.
Kurgu biz yapmıyoruz.
Vallahi bir tık tık ses.
Arkadaşlar ev çok eski ya.
Bir
Aa videoyu ben bitirdim.
Devam ediniz.
Arkadaşlar camlar kırılmış bayağı.
Kanka.
Bismillahirrahmanirrahim. Duayla.
Bunu sikeyim.
Bu Bu eve cin mi gelmiş lan?
Arkadaşlar
Şurada bir parça sallanıyor. Yemin ederim.
Oğlum rüzgar var burada.
Kanka o sallanır. Şu an sabah köpek.
Kafa gördüm.
Kalk.
Gerçekten kafa gördüm.
Ya, yalan
Neden Şurada bir kafa vardı.
Ya arkadaşlar yalan söylüyor.
söylüyor.
Görse yani ağlar burada olmazdı şu an.
Burada kanka, kanka bir şey söyleyeceğim. Bir videoyu dondurun bir şey söyleyeceğim. Bir videoyu dondurun.
Arkadaşlar tuvalete giderken lütfen.
Arkadaşlar
Tuvalete giriyoruz lan tuvalete giriyoruz.
Duydun mu?
Kanka taş sesi geldi yemin ederim taş sesi.
Hayır.
O.
Koş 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 koş.
Aa!
Ya oğlum bunlar dolayı ya bunlar dolayı. Hayır kanka ses geldi bam diye.
Ayağımıza kalıyor.
Şimdi arkadaşlar şuradaki odaya giriyoruz.
Ben açtım.
Gelin herkes
Gelin.
Hayır hayır.
gelsin.
Gelin.
Bismillahirrahmanirrahim'le giriyoruz.
Gelin. Gelin gelin.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bir dakika bu arada annem meraklanırsa.
Karşı şeytanımızı
Hiçbir şey olmaz. Ay. Hadi kanka gel.
Kanka bu arada annenin.
Ben tırsıyorum.
Ya kanka gelin.
Ben tırsıyorum.
Ben tek başıma girmem de.
Senin Ben de.
Hadi hep beraber lan ekipçe.
Hayır bu gelmez mi?
Kanka o zaman izlenmez. Emeğimiz boşa gider.
Aynen takipçilerimizin her şeyi yapacağız.
Gelin.
Kanka. Çünkü çok ben tek başıma
Kanka bura çöker.
Şerefsiz
girmem.
Kanka bu iş çöker.
Hayır hayır.
Aa, altta da mutfak varmış. Tuvalet. Şu odayı gösteremem.
Ay çok korkuyorum.
Aa mutfak.
Çok korkuyorum.
Ya burada. Gördüm.
Lütfen.
Şöyle arkadaşlar.
Böyle bak.
Hepsi kaçtı sen gitme. Ben seni bekliyorum. Ben sana kaçmadım.
Tamam tamam. Bura böyle. Arkadaşlar bu evin girişini tamamladık bence.
Korkuyorum ama.
Çok iyiydi.
Bence de arkadaşlar.
Arkadaşlar bak şu yüksekliğe bak.
Ben şuraya gireceğim ilk.
Amca.
Arkadaşlar ikinci kata girmemizi istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın.
Kanka çöker bura.
Like atmayı unutmayın.
İkinci
Evet arkadaşlar hepinizi seviyoruz. Bu part 2 idi. Hepinize görüşürüz. Mert Miran, Portakal Cesur Aykut'a abone olun.
Arkadaşlar şimdi biz diğer bence beyler diğer eve deneyelim. Diğer eve bu ev bu, bu ev bitti.
Beyler diğer evde verelim.
Ve Çağatay Pro'ya da abone olmayı
Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Yusuf Kan 99, Cesur Aykut, Baba Bro ikizleri yani yeni ismiyle
Bay bay.
Ben çok korkuyorum.
Mert Biran,
Beni
Bu videoya
Çağatay'la 99, e, öyle.
Portakallı rulet.
Yusuf Kan 99 dedim.
Bu videoya
Abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Görüşürüz.
bu videoya bir hafta içerisinde 250 bin like gelirse
Söyleme.
Yemin ediyorum olduğuna.
gece 10.30'da giriyoruz arkadaşlar.
E çok korkuyorum.
Sizin için her şeyi yaparız.
Gece, o, kanka gece on buçukta herkes evlere dağılıyor ya.
Biz yine de giriyoruz lan.
Kanka şimdi şeye gidelim. Diğer eve gidelim. Bu ev.
Kanka orası çok şey. Çabuk git lan ses geldi. Zık diye.
Ya kanka. Diğer eve girelim. Görüşürüz.